Li abla, <laughs> sen neden buradasın? Neden Cin abiyle değilsin?
Çünkü seni görmeyeli uzun zaman oldu. Biraz eski günleri yad edelim.
Hı hı.
O ikisi hızlı yürüyor. Biz çoktan geride kaldık.
Tamam o zaman, sohbet etmeyi ben de isterim.
Bunca yıl boyunca hep ustanla beraberdin. Uzun yol kat ettiniz ve birçok kahraman tanıdın. Merak ediyorum, kalbini çalacak biriyle karşılaştın mı?
Hmm. <laughs> Abla, niçin soruyorsun bunu?
Bir erkek ve bir kadın yeteri kadar büyüyünce evlenmeli derler. Ben seni düşünüyorum.
Ben, ben kimseyle evlenmek istemiyorum.
<laughs> Daha çok gençsin. Nasıl olur da evliliği düşünmezsin? Yoksa biri çoktan kalbini çalmış olabilir mi?
Şey ben...
Len, söyleyeceğim bir şey varsa söyle. Ben seni hep kardeşim gibi gördüm. Umarım çok mutlu olursun bir gün.
Benim kalbimde biri olsa bile onun beni sevmesi pek de mümkün değil. Sırf onun yanında olabilmek bile, onu görmek bile, ona bakmak bile benim için yeterli. Çünkü biliyorum ki o hayatını bir başkasıyla paylaşmaya karar vermiş. O yüzden benim tek isteğim onun mutluluğu. Bu bana yeter.
Niçin bu kadar safsın?
Sen Cin'i koruyabilmek için Çin sarayına girdiğinde başta ben bu aptallık demiştim. Ama şimdi anlıyorum. Gerçekten. <laughs> Bak tavşan. <laughs>
Merak etme. Sen yoldaşlığını çok seviyorsun. Ben de seni bekletmeyeceğim.
Savaşçı Cin, kardeşim sarayda sürekli izleniyordu. Özgürce konuşması imkansızdı. Daha dün serbest kaldı. Özgürlüğüne yeni kavuştu. Onu fazla ciddiye alma.
Ben sadece eskisi gibi olmadığını düşünüyorum. O eski neşesi yok ve sanki benden bir şey saklıyor. Bilmiyorum. Geri dönmüş olsa da kendimi hala huzursuz hissediyorum.
O bir yıl boyunca sarayda çok şey yaşadı. Asla eskiliği olamaz.
Bir yıl yaşadı diye içindeki nefreti unutabilir mi? Bir yıl yanındaydı diye artık Yinşen onun için bir zalim değil mi?
Kendi sorunları var. Vakti geldiği zaman sana anlatacaktır.
Hangi sorunlar?
Cin abi bakın. Sonunda bir tavşan avladım. <laughs>
Tebrik ederim. Savaş sanatlarında değil, avda da ustaymışsın.
Şuna bak.
Hava kararmak üzere. Ateş yakacak bir yer bulalım.
Tamam. Gidelim.
Aptallar, beceriksizler. Koca gün oldu bulamadınız.
Majesteleri, bin askerimiz beş yüz kilometrelik Vey sınırını taramak için sahaya indi efendim. Huben Birliği de takviye maksadıyla Xianyang'ın dışında konuşlandırıldı. Bir bilgi alır almaz size ulakla haber göndereceğim.
Ben inanmıyorum. Cariyeliği çocuğunu bir kenara atacak biri değil. Üstlendiği ağır sorumluluk gereği saraydaki her aşağılanmaya dayandı. Bunu Tianmin için yaptı. Böyle çekip gitmesi mümkün değil. Muhtemelen biri ya da birileri kaçırdı. Saraydan yalnız ayrıldıysa mutlaka bir şey olmuş ki Tianmin'i yanında götürmemiş. Lijon!
Emredin.
Süt anne ve prensin başına nöbetçi dikin. Odaya bütün giriş çıkışlar adamlarının denetimi altında gerçekleşti.
Baş üstüne.
Çin sarayı sıkı korunuyor. Buradan yalnız gittiğine inanmıyorum. Bu elinde olsaydı bunu bir yıl önce yapardı.
Demek istediğiniz birinin ona gizlice yardım ettiği mi?
Hmm. Ve bu her kimse muhtemelen sarayın içinden biri.
Hı. <laughs> Yeniden bir arada olmak çok güzel. Uzun zamandır ayrıydık. Bu dünyanın en güzel şeyi.
Baksana Len. Kardeşlik yemin ettiğimiz o günü hatırlıyor musun sen de?
Elbette. Bu benden daha büyük ama benimle aynı şeyleri paylaşan bir kızla ilk tanışmamdı. Çok mutlu olmuştum.
Ben de öyle. Küçüklüğümden beri benden büyük erkeklerle büyüdüm. Sonunda senin gibi akıllı, güzel bir kızla tanıştım. Kendimi şanslı sayıyorum. <laughs> Kardeşim, beni unutma olur mu?
Ne diyorsun sen? Biz bir daha ayrılmayacağız. İstesem de seni unutamam.
Hı hı. Birbirimizi özlediğimizde gökyüzüne bakalım. Çünkü hepimiz aynı aya bakacağız o zaman. Ben inanıyorum ki ay bütün özlemleri sahiplerine iletir.
Ah, dinleyin. Bugün gelişmelerle ilgili bazı haberler aldım. Kralın birlikleri arama çalışmaları için saraydan ayrılmış.
O halde bize çok uzak bir yerde olamazlar. Askerler yakında burada olacaktır. Bir an önce buradan gitmeliyiz.
Hı hı.
Eğer öyleyse Tayhan Dağı'na gidip orada saklanabiliriz. Babamın orada kılıç talim yeri var. Küçük olabilir ama çalışmak için mükemmel bir yer. Tayhan Dağı da yılın bu zamanı çok güzeldir. Ben de bu sayede biraz avlanma fırsatı bulurum. Ne dersiniz?
Bence iyi fikir. Temel ihtiyaçlarımızı dağdaki kaynaklardan sağlayabiliriz. Şehre inmek zorunda kalmayız. Bu sayede Çin ordusu güçlü de olsa bizi bulmayı başaramaz. Beladan uzak durur, kılıç talimi yaparız. Bence en doğrusu bu. Ne dersin Lee?
Ben gitmeyeceğim.
Hı? Ama abla sen gitmezsen biz de bir yere gidemeyiz.
Seni düşündüren ne Lee?
Saraya dönmek istiyorum.
Ha? Oradan yeni çıktın. Neden dönmek istiyorsun?
Lee, yeniden bir araya gelebilmek için çok uğraştık. Ama sen dönmek istiyorsun.
Sana söylemediğim bir şey var benim. Yinşen'e bir çocuk verdim.
Kardeşim.
Abi!
Ne diyorsun sen?
Oğlumun adı Tianmin. Onun annesi olarak Çin sarayına geri dönmem gerek. Üzgünüm. Sizi kandırdım.
Yinşen, Yinşen seni...
<laughs> Onu öldüreceğim. Öldüreceğim!
Öldüremezsin. O çocuğumun babası. Çocuğum babasız kalamaz.
Artık Yinşen'in kadınısın değil mi? Her şeyden önce onu düşüneceksin. Neden onun lehine konuştuğun, onu kolladığın anlaşılıyor. Ona olan derin nefretimizi unuttun mu? Ustamızın verdiği o büyük mücadeleyi.
Unutmadım. Dedemin dileğini asla unutmam. Ama bu benim elimde değil. Dedemin arzusunu asla gerçekleştiremem.
<laughs> Git buradan. Yıkıl karşımdan!
Cin abi.
Kendine iyi bak.
Li abla. Li abla. Li abla.
Kardeşim, lütfen sakin ol.
Li abla gitme lütfen. Li abla. Li abla. Li abla. Niçin Çin sarayına dönmek zorundasın?
Çocuğum için. Cin için. Oraya dönmem gerek.
A- anlamıyorum. Çin kralının çocuğu olsa da onu oradan çıkartabiliriz. Cin abi onu kabul edecektir. Ben de ona bakmana yardım edeceğim.
Len, senin olduğu gibi benim de bir kaderim var. Hatırla, nerede olursak olalım hep aynı aya bakacağız, bunu biliyorsun. Öyle değil mi?
Gitmene izin vermiyorum abla. Seni rahatsız eden bir şey varsa söyle. Ben sana yardım edebilirim. Bu her neyse birlikte çözüm bulabiliriz.
Len, ben gidiyorum. Sözümü dinle. Cesurca yoluna devam et, endişelenme. Sen sonsuza dek mutlu ol. Şimdi söz ver bana.
Li abla! Cin abi! Cin abi! Cin abi! Li abla gerçekten gidiyor. Git durdur onu.
Demek bunu biliyordun. Çin kralından çocuğu olduğunu.
Kardeşim, düşündüğün gibi değil.
Değilse sen söyle ne o zaman? Gerçeği sen söyle bana.
Ben, ben...
Sen de beni hep kandırdın. Beni beklettin, umut verdin. Umutlarımı ve özlemimi bana geri verin. İkiniz de beni kandırdınız.
Kardeşim, sen sakin ol. Onu bulup getireceğim.
De!
De! Kardeşim! Hmm. Kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.